Merhaba. Harika bir gün diliyorum. Bugünkü konumuz aşı. Namı değer Covid on dokuz aşısı. Bütün dünyanın Covid on dokuzla mücadelesi devam ediyor. Bitmedi, hemen bitmeyecek. Bu yılın sonuna doğru ama azalacağını görüyoruz. Fakat tek kurtuluşumuz var. Bu felaketten bir tek kurtuluşumuz var. Aşı. Dünyada aslında takdire şayan bir gelişme oldu. Tam on ay gibi kısa bir sürede insan aklı ve bilim tam tamına beş aşı buldu. Evet, Sputnik beş, BioNTech Pfizer aşısı, Oxford AstraZeneca, Çin aşıları Sinovac ve Moderna. Ve Türkiye'mizde de yaklaşık beş gün içerisinde muhteşem bir hızla dünyanın hiçbir ülkesinde görünmeyen bir altyapı sayesinde, ki Cumhuriyet'in bize armağanıdır bu sağlık altyapısı, tam tamına bir milyon kişiye aşı yapıldı. Şimdi soru şu: aşı olayım mı? Birçok yakınım, dostum, sizler, hastam ve yakınları bugünlerde sıkça bu soruyu soruyor. Ya bu aşıyı olalım mı? Yanıtım çok net ve belli. Evet, bu aşıyı olmak zorundayız. Aşı karşıtlığı salgından daha tehlikeli bir felakettir. Evet, Covid on dokuz ciddi bir hastalık. Dolayısıyla ondan kurtulmamız için tabii ki korunma önlemlerimizi alacağız. Tabii ki hijyen, maske, mesafeye dikkat edeceğiz. İyi besleneceğiz, iyi yaşayacağız, sağlıklı kalacağız ama aşı da olmak zorundayız. Sinovac aşısı Çin'de üretildi. Endonezya'da, Brezilya'da ve Türkiye'de üçüncü faz çalışmaları yapıldı. Etkinliği Brezilya'da yüzde elli nokta dörtte, Endonezya'da yüzde altmış üç nokta sekizde, Türkiye'de ise yüzde doksan birlerde çıktı. Bu farklılık her üç ülkede de yapılan çalışmanın farklı farklı yaş gruplarında olmasıyla alakalı. Ancak yüzde ellinin üzerinde dahi olsa aşının koruyuculuğu koruyuculuktur. Dünya Sağlık Örgütü de bunu böyle kabul etti ve acil kullanım onayı verdi.
Ülkelerin bakanlıkları ve bilimsel kurulları aşıyla ilgili ön çalışmaları izledikten sonra onay verdi. Şimdi soru bu. Acaba ben Sinovac aşısını olursam hastalıktan kurtulabilir miyim? Tabii ki Sinovac aşısı inaktif bir aşı. Yani ölü virüsten üretilen bir aşı. Demek ki yüz yıl önce bulunan bir bilgiyi kullanıyoruz. Dolayısıyla tecrübemiz çok. O zaman hiç korkmaya gerek yok. Yeterli tecrübe var inaktif aşılarla ilgili. Ancak yirmi sekiz gün sonra ikinci dozu da olduktan sonra antikor testini yaptırarak görebiliriz. Fakat şunu çok iyi biliyoruz ki Sinovac aşısından sonra virüse yakalansak bile bizi yoğun bakımlık yapmayacak. Nitekim on bin gönüllüde yapılan çalışmada otuz dört kişide kovid on dokuza rastlandı. Yani on bin aşı olan da otuz dördünde hastalık görüldü. Ama hafif bulgularla atlattılar. Önemli sorulardan bir tanesi şu. Ben hastalığı geçirdim. Acaba aşı olmalı mıyım? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına göre ve dünyadaki bilim kurullarının açıklamalarına göre üç ay süreyle aşı olmanıza gerek yok. üç ay sonra aşı sırası geldiğinde mutlaka olmanız tavsiye edilir. Peki influenza aşısı oldu. kovid on dokuz aşısı da olabilir miyim? Herhangi bir yan etki olur mu? Ee, influenza aşısı ile kovid on dokuz aşısı birlikte olunduğunda sonuçlarının ne olacağı, yan etkilerinin ne olacağı ile ilgili yeterli çalışma yok dünyada. Ama şunu öneriyorum. Sinovac inaktif aşı olduğu için bir yan etki beklemiyoruz. Ciddi bir komplikasyon beklemiyoruz. Fakat influenza aşısı olduktan sonra bir on gün, hatta on beş gün sonra Sinovac olmanızda yarar var. Hamileler, emzirenler bu aşıyı olabilir mi? Yani Sinovac aşısı olabilir mi? Bu konuda da yeterli çalışma, tecrübe yok. Özellikle ilk üç ayda, ilk trimester'da bebek, anne karnındaki bebeğin organ gelişiminin olduğu o süreç içerisinde Pek dışarıdan ilaç ya da aşı uygulamasını önermiyoruz. O nedenle ilk üç ay içerisinde olmamakta yarar var. Ama bu konuda mutlaka sizi takip eden kadın doğum uzmanıyla konuşmanızda yarar var. Evet, salgından kurtulmaya az kaldı. Covid on dokuz ciddi bir hastalık. O nedenle aşı olmak zorundayız. Hayat kurtarmak, hayatta kalmak ve sağlıklı yaşamla ilgili olarak lütfen YouTube kanalındaki videoları izlemenizi ve paylaşmanızı diliyorum.